Ağzınıza sağlık diyoruz.
Çok sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ercan Kan'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel şarkısı için. Ee, söz ve müzik harika. Yüreğinize sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, programımızın bu bölümünde yaşam, eğitim ve içsel motivasyon koçu, profesyonel koç ve enerji terapisti, aynı zamanda N L P ve E F T Master ve enerji terapisti Leyla Bilen'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İstanbul'dan geldiniz. <laughs> Onu da belirtelim.
Evet, öyle oldu.
<laughs> Evet, artık İstanbul'sunuz diyoruz.
<laughs> Artık.
Hayırlısı olsun inşallah.
Evet, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, bugün hakikaten çok önemli bir konu, bizi etkileyen bir konu, bildiğim kadarıyla eterik bağlar. Hayatımızdaki rolü üzerine konuşacağız. Ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Yani eterik bağ diyoruz ama birçoğumuz bilmiyoruz. Nedir eterik bağ?
Evet, iyi ki de bugün bu konuya yer verdik. Çünkü tüm dünyada şu anda aslında <laughs> üzerinde durulan bir konu.
Evet.
Ee, ve şu şekilde tanımlayabiliriz, herkesin anlayabileceği şekilde.
Evet.
Bir insanın nesnelerle veya kişilerle oluşturduğu enerji bağı ve görülmeyen bağlardır bunlar. Sevdiğiniz şeyle de sevmediğiniz şeyle de, istediğiniz, istemediğiniz, hatta bazen çok isterken ısrar ettiğiniz şeylerle oluşturduğunuz görülmeyen bağlar. Bir sarmaşık gibi düşünün.
Evet, ilginç.
Ve e, sizden uzanan bağlar var. Artık gönlünüze göre e, istediğiniz bir şeyse kalp çakrasından bağlanır o bağ. E, eğer ki duygusal yaşamınızla ilgiliyse e, ikinci çakradan, yaşamınızı etkileyecek çok büyük bir hedefse üçüncü çakradan bağlanabiliyor ve ilgili yerlerden, ilgili organlardan uzanan görülmeyen enerji bağlarıdır.
Aa, çok ilginç. Bunu evet konuşacağız. Çünkü eterik bağların hayatımızdaki rolü çok büyük anladığım kadarıyla bu anlatımdan.
Evet, sizi bir şeyleri yapmaktan her zaman alıkoyan ve hatta deriz ya ben aşağı çekiliyorum, çok istiyorum, çok istiyorum. Ee, ancak başıma şunlar şunlar geliyor ve her geçen gün biraz çekildiğimi hissediyorum dediğiniz şey sizi aşağıya çeken eterik bağlardır.
Oo, ilginç. Peki eterik bağ hayatımızda çok önemli dedik. Eterik bağ ve kordon bağı bu nedir? Nasıl oluşur?
Ee, ikisi de aynı anlama geliyor.
Aynı mı?
Evet, e, eterik kelimesi biraz daha da dünyada bilinen tabiri olduğu için e, Türkiye'de şu anda hani kordon bağı denildiğinde hemen e, aramızdaki olumsuz enerji bağları gelebiliyor.
Hmm, evet.
E, tamamen aynı anlama geliyor. Hatta biz eterik kanca da diyebiliyoruz. Görsellerimiz arasında e, var.
Evet, yönetmenim verecek şimdi, o görselleri hazırladı.
Sevmediğiniz, geçmişinizde bıraktığınız kişiler, bu anneniz olabilir, babanız olabilir, bir arkadaşınız olabilir, e, acılı bir aşk sonrası e, öfkeli bir bitiriş ve üstüne hatta tamamen her şeyi kapatma olabilir. Siz unuttuğunuzu zannedebilirsiniz ancak o enerji bağının, yani eterik bağın e, kan, bir kancası sizdedir, diğer kancası ilgili kişi, nesne veya yerdedir. E, bir tek kişi demeyelim çünkü e, bazen işte çalışmalar yaptığımız zaman bu kordon bağlarını ya da eterik bağları kesmeye çalıştığımızda, meditasyon çalışmalarımızda kişiler gelip şey söyleyebiliyor.
Evet.
Peki bu kişi benim hayatımdan sonsuza dek mi çıkacak? Hayır, biz kişileri çıkartmıyoruz bu çalışmalarda.
O iletişimin, o enerji bağının sizde olan olumsuz etkilerini yok etmek üzere çalışmalar yapıyoruz. Çünkü iki tarafı kancalı bir kordon bağı ne yapar? İki tarafı da alıkoyar.
Evet.
Onlardan eğer ki siz sizde var olanı bırakmayı seçerseniz, bu konuda kendinizi özgürleştirirseniz kancanın diğer ucu diğer kişiye veya nesneye artık tutunamayacak hale gelir. Siz de onu beslememiş olduğunuz için artık olumsuz enerji akışı özgürleşir ve dolayısıyla siz o alanda daha rahat, daha hafif, daha enerjik hale gelirsiniz. Ve bir anda gerçekten de hani biz diyoruz ya, affedemediklerimizi affetsek nasıl olur, işte affedemedim diyoruz, Allah'a havale ediyoruz, yine affedemiyoruz.
Evet. Evet.
Havale ettiğimiz yüce yaradan bu şeye sahipken biz kul olarak bir türlü o içimizdeki öfke ve nefretten dolayı affedemeyebiliyoruz.
Maalesef.
İşte o bize eterik kordon bağının kancasının en büyük göstergesidir.
Peki şöyle, yani tamam affettik diyelim. Affediyorum ama Allah'a havale ediyorum.
Affetmeyi seçiyoruz.
Bu şekilde olabiliyor mu?
Tamam, af evet, evet. Zaten e, eğer ki hani burada koşulsuz sevgi çok ön plana çıkıyor. Bir kişiden, bir ilişkiden, bir nesneden, bir mekandan memnunsanız zaten aranızda eterik bağ yoktur. O zaman hani biz kimi Allah'a havale ederiz? İşin içinden çıkamayız. Bir anda deriz ki Allah'ım sana havale ediyorum, ben bu işin içinden çıkamadım ya da bu kişiyle baş edemedim diyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü memnun olmadığınız bir ilişkiniz ve içinizde e, duygusal iniş çıkışlar var. Özgürleştiğiniz zaman nötrleşirsiniz. Aslında yaşamda nötr durumu ve artı durumu vardır. Ne zaman ki biz eksilere düşersek işte o zamandır bizi öfkemizle aşağı çeken eterik kordon bağları, affedemediklerimizin bizi yaşamda tutmasıdır. Omuzlarınızda çok fazla yük vardır, annesinizdir, çocuklarınızın yükü vardır, akrabalarınızda bir takım kişilerin yükü olabilir. Siz onlara eterik bağlarla bağlandığınızda hayatta hep ailevi konularda acı çekersiniz. Bir anne çok düşkün olduğu oğluyla kızıyla da bağımlı ilişki geliştirdiği için eterik enerjisinden dolayı o kişinin hayatına da kendi hayatına da zararlar verebilmektedir.
Aa, çok ilginç gerçekten. Yani biz bir şeye, daha doğrusu geçmişe takılı kaldığımızda ya da bir şeye bağlı kaldığımızda bu bizim geleceğimizi etkiliyor bir anlamda.
Evet, geleceğinizi şekillendiriyor.
Aa, şekillendiriyor.
Etki, etkinin de ötesinde. Çünkü hep kişisel gelişim dünyasında bilinen bir doğru vardır, öğretidir.
Evet.
Her yerde üzerinde durulur. Şimdiki anınızla geleceğinizi yaratıyorsunuz. Biz şimdiki anımızı geçmişten çıkardığımız dersler ki çıkartmamız gerekiyor. Biz o derslerin acısıyla yaşamaya çalışıyoruz. Hatırladığımız zaman kalbimize bir hançer saplanıyor.
Evet.
İşte diyoruz ki şu arkadaşım şunu yaptı, bunu asla unutamam. Şu yıllarım çok kötü geçti, şunlar şunlar oldu diyoruz.
Evet. Doğru.
Ondan sonra bazı kişileri de çok sevdiğimizden bahsediyoruz. Ee, hep olumsuzmuş gibi düşünülür. Ancak En tehlikelisi olumlu gibi görülen ve aşırı sevgiden oluşturulan eterik bağlardır.
Hmm, yani şu bir gerçek, e, olumsuz yaşadığımız e, olayları aslında bir anlamda affedip kabullenmek lazım ki geleceğimiz daha güzel şekillenebilsin.
Evet.
Peki baktığımız zaman bu bağlar yalnızca negatif anlamda mı oluşturuluyor?
Ee, şöyle pozitif gibi görünen bağlarımız da var. Mesela bir anne çocuğunu tabii ki çok sevecek ama aşırı düşkün anneler vardır.
Evet.
Ve e, daha önceki programlarda da bahsetmiştik. Çocuk belirli bir yaşa kadar zaten annenin aurasından besleniyor. E, yıllar geçiyor, bağımlı bir ilişki ortaya çıkıyor. Anne çocuk arasındaki o bağımlı ilişki o kişinin hayatına mal olabiliyor. Evlenemeyen erkek çocukları, evlenseler bile boşanan erkek çocukları veya kız çocukları, bir türlü aileden ayrı yapamayan kişiler bu eterik bağlardan dolayı özgürleşemiyorlar.
Oo.
Şimdi biz terapilerimizde bu bilgiyi verdiğimizde önce bir şoka giriyor kişiler. Ebeveynse onlar giriyor. Kişilerse nasıl olur diyor. Ben çok seviyorum diyor. Çok sevmek e, marifet değildir. Her şeyin aşırısı da eksiği de zararlıdır.
Zararlıdır. O, o dengeyi, o dengeyi iyi sağlamak lazım.
Olması gerektiği kadar olmalı. Evet. Evet, çünkü şu anda tüm dünyada artık hani Türkiye demeyeceğim, tüm dünyadaki terapistlerin en çok açıklamaya çalıştığı konular eterik bağların bize verdiği zararlar ve koşulsuz sevginin e, ne olduğu, nelere etki ettiği. Bunu anlamakta çok zorlanıyoruz ve şimdi on kişi bulalım, onuna birden soralım. İşte koşulsuz sevgi en güzel şeymiş. E, ismi bile, kelimesi bile kişileri etkiliyor.
Evet. Evet.
Hayatındaki kişileri koşullu mu seviyorsun, koşulsuz mu? Otomatikmen içgüdüsel olarak ben hepsini koşulsuz seviyorum der.
Evet.
Bir iki soru soruyoruz, altından görülmeyen koşullar çıkıyor. Çünkü bizde biraz toplumda bir ön yargı var. Biz koşulu çıkarla bağdaştırmışız, çıkarı da parayla, maddeyle bağdaştırmışız.
Hmm, bu çok kötü işte.
Manevi koşullar var. Eğer ki siz bir kişiye seni seviyorum dedikten sonra o size seni seviyorum demediğinde alınıyorsanız siz de koşullu seviyorsunuz.
Hmm.
Manen beklediğiniz bir koşul var aslında altyapıda. Birisine sürpriz hazırlıyorsunuz diyelim. O sürprizin tabii ki e, ya bir haber, e, arkadaşınız o sürprizden bir haber. Siz sürprizi yaptınız. E, belki o kişi sizin bu sürprizinizden etkilenmemiş olabilir. Onun o etkilenmeyiş hali sizi rahatsız ediyorsa bu da bir koşullu sevgidir.
Hmm, doğru söylüyorsunuz.
Hani seni seviyorumu duymak için seni seviyorum demek, sen mükemmelsini duymak için insanlara iyilik yapmak veya sürprizler yapmak.
Dikkat etmiyoruz.
Ondan sonra bilmem kaç defa şu duayı okuyup sonra ben dileğimi tutmuştum ama olmadı diyerek Yaradan'a bile aslında koşullu dualar, koşullu sevgiler beslemek, insanların şu anda hayatının her alanında var olan ancak her anda zarar veren durumları, gerçekleridir.
Evet, bunlar güzel ayrıntılar.
Evet.
<laughs> Bunlar. Peki biz eterik bağlarımızı nasıl fark edebiliriz?
Hı hı. Bütün ilişkilerinizi e, ve e, düşkün olduğunuz, eğer ki bağımlı olduğunuzun farkında değilseniz hayatınızda önemli yer kaplayan nesnelerin, yerlerin ve kişilerin listesini kafadan da yapabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Peki bu duygu olabilir mi?
Tabii ki zaten duygularla gösterir. E, eterik beden görülmeyen bir bedendir ama var olan bir bedendir. Aslında duru görürler, yani üçüncü gözü açık olan, duru görüsü açık olan kişilerin görebildiği şeylerdir. E, cihazlarla da görüntülenebiliyor. Ancak hani biz normal insanlar e, göremiyoruz. Görmememiz onun gerçek olmadığı anlamına gelmez.
Evet, gelmiyor.
Evet, ne yapacaksınız? Şöyle bir hayatınızdaki herkesi ve her şeyi gözden geçireceksiniz. Sizi rahatsız eden, memnun olmadığınız kişiler varsa ki duygularla gösterecektir kendisini. Ya o kişiye nötr olmayı seçeceksiniz. Hani hayatınızda neden var bunu bulacaksınız. Çıkartamıyorsanız, varsa ve şikayetçiyseniz eterik bağlarınız var demektir. Bu şehirde de oluyor. Mesela diyor ki bazı danışanlarımız, ya ben bu şehirde mutsuzum. Tamam, mutsuz olabilirsiniz. Öyleyse hemen çözüme gitmek gerekiyor. Ya bu şehirde yaşarken sevebilmeyi öğrenmek ya da bu şehirden küsmeden, kavga etmeden gitmek.
Gitmek.
Çünkü çözüm olmak zorundadır. Şikayet, acı şimdiki zamanda yaşatıldığı sürece çok çok daha büyük sorunlara sebep olabilir. E, kişi bu çözümlerden birini seçmediği zaman kalmaya ve şikayet etmeye devam ettiği zaman eterik bağ zaten orada kendisini göstermektedir ve kanca her geçen gün o kişiyi biraz daha hayattan, yaşam enerjisinden aşağıya çekmektedir.
Aşağıya çekiyor.
E, bu boşanmaya çalışıp boşanamayan çiftlerde ya da ayrılıklar yaşamış olan çiftlerde, e, çok yakın e, arkadaş olup da aralarında kötü yaşanan sorunlardan sonra ayrılan herkeste var olan, hatta bir kaleminiz vardır belki bir zamanlar size e, çok güzel şeyler hatırlatan, sonrasında acı şeyler hatırlatan, o bile sizinle bir sarmaşık gibi bağ e, oluşturmuş demektir.
Oo.
Bunları fark ettiniz diyelim. Duygusal olarak memnun olmadığınız, şikayetçi olduğunuz her şeyle bir eterik bağınız var.
Evet. Bir resim de olabilir, bir isim de olabilir.
Evet. Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Hani yaşayan, yaşamayan.
Yani hatırlatan, evet.
Hı hı. Evet. Yani memnuniyetsizlik, şikayet ve acı e, en belirgin belirtileridir e, eterik bağların. Bunların ortaya çıktığını gördükten sonra zaten bu bile bir adımdır. Fark ettiğiniz an bile bir adımdır. Görüşmeye, konuşmaya başlayacaksınız. Kişi ise kişi karşınızda olmak zorunda değil. Bu arada ölmüş kişilerle bile eterik bağlarınız devam ediyor olabilir.
Sanki karşınızdaymış gibi konuşmaya başlayacaksınız. Kişi ise işte sevgili e, şu kişi ya da e, canım <laughs> diyerek ismini bile söyleyebilirsiniz. Ben aramızdaki bu olumsuz bağın farkına vardım ve ben bundan özgürleşmek istiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bende bana acı veren, sende sana acı veren bu bağı koparmaya, kesmeye karar verdim. Bu sebeple seni affediyorum. Senin de beni affetmeni istiyorum. Aslında bir, bir bakıma helalleşmek gibidir de.
Evet, evet.
Özgürleşmeyi seçiyorum diyeceksiniz ve e, sanki aranızda bir e, bağ varmış, kordon varmış gibi onu kestiğinizi de düşünebilirsiniz. Bazı terapistler altın makasla kestirtirler terapilerinde, bazıları gümüş makasla kestirtirler. Sizi hangisi memnun ediyorsa, bir şey kesilmiş ve daha sonra ışığa, sevgiye karışmış gibi düşündüğünüz zaman aslında bakın yine kendi kendimize yapabileceğimiz bir çalışma. Gerçekten de o bağlardan özgürleşiyorsunuz. Şöyle düşünün, anında etkisini belki yaşamayabilirsiniz. Kancayı şuradan çektik, şuradan ben çektim bunu. Çektim, e bir süre bu kanca alışıklık kazandığı için şöyle bir duracaktır.
Evet.
Sonra çözülüp düşecektir. O yüzden biraz sabırlı ve sisteme güvenen bir tavır sergilemeniz gerekiyor.
Peki bunun dışında yani nasıl kurtulabiliriz? Bu şekilde mi yapacağız biz?
Evet, e, affetmeyi seçeceksiniz, özgürleşmeyi seçeceksiniz.
Alacağız o cismi ya da o kişiyi karşılıklı.
Evet. Hı hı. Yani bunu uyumadan önce yatağınızda hani dua ed- e, çoğumuz dua ederiz uyumadan önce. E, ve bir alışkanlık haline getirmişizdir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, bunu o dualarınızın arasına da koyabilirsiniz. E, ve söyleyebilirsiniz, ben artık affetmeyi seçiyorum. Çünkü affetmeme şansınız yok. Ve sizin o kişiyi enerjik olarak, duygusal olarak affetmeniz size bir kayıp değil kazançtır. Çünkü siz affetmediğiniz sürece, tribinizi, tavrınızı, küskünlüğünüzü e, devam ettirdiğiniz sürece kendinize zarar verirsiniz ve halatların sizi bir yere bağladığını ve sizin de bu yaşamda hala mücadele etmeye çalıştığınızı düşünün. Rahat edebilir misiniz? Hayır.
Doğru.
Sizi hep geriye çekerler, hep geriye ve anlam veremezsiniz. Bu tür kişilerde biz hemen duygu, düşünce checklisti oluşturuyoruz. Çünkü duygular ve bunlar sonrasında oluşturulan enerji bağları bizi geçmişe veya acılara bağlamaktadır.
Oo, evet. Bir şarkı dinleyelim, sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii dinleyelim.
Sizden bir şarkı e, alacağız ama arkadaşımız evet şimdi hemen geldi.
Şöyle konum, konumuza uygun bir şarkı olabilir çünkü genelde
Bir şarkı bilmiyorum.
Aslında ben çok severek dinledim sizi de.
genelde
Evet.
Ee, Hazreti Muhammed'in çok güzel bir sözü var. Bundan bin dört yüz yıl önce söylemiş. Büyümek eğilmektir. Yani aslında bu söylemlerinizin tamamen tek bir cevabıdır, bu karşılığıdır. Ee, Vazgeçebildiğinizde sevdiğin, yani ben vazgeçebilmektir sevgidir, evet kesinlikle.
Hatta özgürleşirsiniz. Evet.
Evet.
Evet, yani hayatta her şeyin aslında dinimizde çok çok öncesinde cevapları mevcut.
Var. Var da işte insanoğlu.
Yani insanların biraz e, zekasını çalıştırması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Buyurun Ercan Bey. Ve biz tabii ki sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Profesyonel koç, aynı zamanda enerji terapisti Leyla Bilen'le birlikteyiz. Eterik bağların hayatımızdaki rolü üzerine konuşmaya devam ediyoruz.
Evet, şarkı da aslında tam da güzel e, konunun üzerine geldi. Çünkü orada bir böyle acılardan sonra söylenen sözler var.
Evet.
İşte tam da eterik bağların varlığının göstergesi.
Göstergesi.
Ama bu eterik bağlar olmasaydı, aramızda oluşturduğumuz bu acı bedenle beslenen iletişim, e, enerji bağları olmasaydı, belki de birçok sanatçı bugün bu sözleri ya da şairler bu sözleri yazmamış olacaktı.
Doğru.
Nazım Hikmet'in çünkü o şiirine de e, şey yaptım.
Küsmek.
Evet, o küsmekte de çok belirgindi.
Küsmek değil mi? O çok güzel.
Çok belirgindi.
Evet. O küsmek inanılmaz güzel.
Ben aslında tam da üstüne yani konuşması
Çok seviyorum.
Tam oldu.
bölmek
Konuşmanız.
Aldık mesajınızı, tam
istemedim aslında da.
Mesajı
oldu.
Evet, ben
aldık biz o
Konuyu
özellikle bunu oku,
şarkının önemi.
destekleyen bir örnek oldu.
evet bunu özellikle okum, okudum,
Evet. Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok
ee, okumak istedim.
Çünkü annemize de olabilir, babamıza da olabilir, kardeşlerimize de olabilir, eski veya şimdiki mevcut aşkınıza da olabilir.
teşekkürler. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu bağlar herkes tarafından oluşturulan bağlardır ve hayatımızın içindedir. Tek görülmeyen şey bizim bunları hissediyor oluşumuzdur, ancak göremeyişimizdir.
Evet.
O yüzden aslında ben birçok kişiye şunu öneriyorum: lütfen başkalarını suçlamayı bırakın. Çünkü hayatınızdaki her şeyden siz sorumlusunuz ve birilerinden şikayetçiyseniz sizden uzanan eterik bağlardan dolayı. Eğer ki bazı acılarınız bitmiyorsa geçmişte bırakmış olduğunuz, attığınız kancalardan kaynaklanıyor. O yüzden bir an önce aslında şey yapmayı, şikayetçi olmayı bırakmaları gerekiyor.
Aslında belki de biliyoruz. Yani kendimizi suçlu olduğunu belki biliyoruz da. Ee, evet.
Atalet var ama.
<laughs> İyi, belki başkalarına hep suç bulma gibi ya da başka bir nesneye suç bulma gibi de bir tarafımız var diye düşünüyorum ben.
Evet.
Doğru mu?
Öyle, yani tutunmayı seviyoruz.
Evet. Evet, evet.
Zaten o tutunduğumuz noktada da acı bedenimizi beslemeye ve büyütmeye devam ediyoruz. Siz bile dediniz ya, bu kadar mı?
Maalesef.
Biz e, yıllardır seminerlerde, çalışmalarımızda e, hem bahsediyoruz hem uyguluyoruz.
Evet.
Ya bu kadar kolay olamaz diyor. Çünkü zor olanı yapmaya o kadar alışmışız ki e, bu işin bu kadar kolay olabileceği ve bizim tarafımızdan yönetilebileceği e, aklımıza gelmiyor maalesef.
Gelmiyor.
Olsun, dünyada yayılıyor. Şu anda gerçekten gündemin en belirgin konularından birisi eterik bağ.
Peki enerji kancaları var. Ee, bu konuyu da biraz bize açabilir misiniz?
Evet, e, yine kökenini eterik bedenden alıyor.
Evet.
Bizlerin duygu ve düşünce e, düzeyinde olumsuz olarak e, birbirimize bulaştırdığı kancalar. Enerji kancası varsa eğer ki bir kişiyle aranızda, o kişiyle görüştüğünüz zaman veya o kişiyi hiç görmenize de gerek yok. Onu düşündüğünüz zaman e, enerjiniz çekilir. Yine bunda e, iyi kötü, kötü kişi, e, e, iyi veya kötü diye kişileri ayırt etmeyeceğiz. Neden? Çünkü bu iyiliğe, bizim zannettiğimiz o kötülüğe bakmıyor. Aslında herkes iyi niyetli.
Sizdeki etkisine bakıyor. Mesela çok yakın bir arkadaşınız var, çok seviyorsunuz.
Hmm.
Onu gördüğünüz zaman işte e, sevildiğinizi hatırlıyorsunuz. Yıllardır birliktesiniz, en büyük sırdaşınız.
Evet.
Ancak onunla görüştükten sonra enteresan bir şekilde uykunuz geliyor veya kendinizi daha böyle pasif hissetme.
Ağırlık bastırıyor derler ya.
Evet evet öyledir ama. Ya da bir mekana gidiyorsunuz.
Nazar değdi. Ha. Evet.
Orada işte size atılmış olan kancalar. Dolayısıyla bizim de tabir ettiğimiz enerji vampirleri devreye giriyor. Şimdi vampir deyince eğitimlerde kişiler şey diyor.
Oo. Herkes korkar.
Hemen kötü kişileri düşüneyim, benim vampirlerim var, işte sevmedikleri kişileri vampir olmakla suçluyorlar. Hayır, en sevdiğiniz kişi bile sizin enerji vampiriniz olabilir. Ve onda size ait, sizde de ona ait bir kanca bulunabilir. Bu kanca ne yapıyor? Sizi şöyle bir auranıza delikler açın. Oradan enerji akışının e, kontrolsüz ve istem dışı gittiğini düşünecek olursanız sizin enerjinizi gün ve gün an ve an tüketiyor.
Oo.
Bu yüzdendir ki hatırladığımda bile kötü oluyorum deriz.
Doğru.
Yer için de böyledir. Oraya gitmeyelim. Ben orada e, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Huzurlu değilim.
Şimdiden işte bir neşem kaçtı diyoruz.
Kaçtı.
Bunun sebebi attığımız kancalardır. Kişilerse enerji vampirine dönüşür, mekansa da artık orası hani kaçak enerjilerin sizinle bağlantısı olan e, durumların göstergesidir.
Evet. Peki biraz önce koşulsuz sevgi dediniz.
Evet.
İsterseniz ona devam edelim. Koşulsuz sevgi konusu.
Evet, baş belamız bizim.
Tabii kişisel gelişim dünyasının e, her zaman e, gündeminde ki biraz önce biz arada da, arada da bu konuyu konuşmuştuk.
<laughs> Evet. <laughs>
Peki, peki neden bu kadar önemli?
Çünkü e, bizler sevdiğimizi zannediyoruz e, ve çok sevdiğimizi iddia ediyoruz. E, ve farkında olmadan bu sevgiyle zarar veriyoruz. Hem kendimize hem başkalarına. Ve bunun da farkında değiliz. Örneğin, seven kişi kıskanır. Bize kolektif, yani toplumsal bilinçten aktarılmış en zararlı inançlardan biri.
Evet.
Zaten doğduğumuz andan itibaren bu toplumun kolektif bilgi alanından alacağımızı aldık.
Doğru.
Hani nasibimizi almışız ve o şekilde gelmişiz bugüne. Sonra bir anne çocuğunu ekstra sevebilir. Çünkü o annedir.
Evet.
Sonra e, birisi sizi çok seviyordur. yirmi dört saatinizi kontrol etmek istiyordur. Ve sonra da diyordur ki ben seni çok sevdiğim için bunu yapıyorum. Ve sevginin burada aslında siz tadını çıkaracakken ne, ne yaşamış oluyorsunuz? Zararını yaşamaya başlıyorsunuz. Koşulsuz sevgi, Yaradan'ın aslında bizlere hani o üflediği alanda hediye ettiği en büyük, en güçlü duygudur. Hatta dünyayı bir gün kurtarırsa kurtarırsa koşulsuz sevginin kurtaracağı iddia edilir ki aslında bunu biz hani dinsel boyuta da çektiğimizde, başka alanlara da çektiğimizde, fiz, kuantum fiziğine bile çektiğimizde aynı bilgiyle karşılaşırız. Hatırlarsanız tüm dünyada olay olan suyla ilgili araştırmalar vardı.
Evet.
Sevgi sözcüğü söylenmiş damlacıkların ne şekle girdiği ve negatif kelimelerin kullanıldığı damlaların işte ne şekle girdiği çok güzel görüntülendi bilimsel olarak. Demek ki bunun kökeni bilimde de var, ilimde de var, enerjide de var. Öyleyse bize ne kalıyor? Bu güce inanmak kalıyor. Sevgiyle her şeyi dönüştürebiliyoruz.
Doğru aslında.
Ancak koşulsuz olduğu zaman.
Koşulsuz.
Çünkü koşullu sevgide gerçeklik yoktur. Hep bir beklenti vardır. Eğer ki bir konuyla ilgili, bir yerle ilgili, bir nesneyle ilgili beklentileriniz çok fazlaysa ve o beklentilerden dolayı onun üzerine eğiliyorsanız, anlam yüklüyorsanız zaten o sevginin tadını yaşayamazsınız. Mutlaka o konuyla ilgili negatif deneyimler yaşarsınız. Ve sonra da şey dersiniz, çok istiyorum ondan mı oldu, çok seviyorum neden olmadı? Onun altında hemen aslında farkında olmadan yüklediğiniz anlamları ve beklentileri e, araştırmanız gerekiyor. Öğrenci koçluğunda velilerin bizden duyduğu zaman e, böyle bir an çok etkilendiği, hatta e, bize küs, küsen danışanlarımız arasında da yer alıyor kendileri.
Evet.
Hani bazen bize küsen danışanlarımız oluyor. <laughs> Kabul etmek istemiyorlar. Ben koşulsuz seve, e, koşullu sevmiş olamam diyor.
İstemiyor.
Kelime herhalde birazcık e, adı çıkmış.
Farklı geliyor.
<laughs> Evet, evet. Ama koşulsuz sevgide kesinlikle şikayet yoktur, memnunsunuzdur ve karşınızdaki kişi sizi sevsin ya da sevmesin ya da şu nesne size zarar versin vermesin. Siz sevmeye devam edersiniz ve sevdiğiniz için hem kendinizden hem duygu durumunuzdan memnunsunuzdur.
Evet. Peki eterik kordon temizliği güçlendirmesini bir kez daha anlatırsak nasıl oluyor?
Hı hı. Her ne olursa olsun kişi veya nesne veya şehir, o durumu, olguyu karşınıza alacaksınız.
Evet. O anı düşünüyoruz.
Almış olduğunuzu düşüneceksiniz. Düşündüğünüz an zaten yaratıyorsunuz bu o, o anı. Alacaksınız, anlaşmaya varacaksınız. Ama öncelikle affetmeyi seçeceksiniz. Ee, evet, affetmeyi seçiyorum.
Affediyorum diyeceğiz.
Eğer ki zor geliyorsa hani önce seçin, ondan sonra izin verin kendinize. Ee, affediyorum ve bundan sonra bende sana veya kişi her neyse bendeki negatif yükleri teslim ediyorum, ondaki bana ait yükleri de geri alıyorum diyerek aramızda sanki bir bağ varmış gibi o bağı kesi, kestiğimizi düşünerek, helalleşerek, özgürleşerek şey yapıyoruz.
Evet.
Kalan her şeyin, olumsuz her şeyin de ışığa, sevgiye e, karıştığını düşünebiliriz. Bunu düşünmeniz bile yeterli. Bir defada hemen sonuç almadığınızı düşünecek olursanız ki alanlar da var, bu inandığınız noktada kendini gösterir.
Evet.
Eğer ki böyle tedirginlikleriniz varsa, iç sesiniz olmamıştır, olmuş mudur diye sizi rahatsız ediyorsa aynı çalışmayı üst üste tekrar edebilirsiniz.
Tekrarlayacağız.
Çünkü E, bugün özgürleştiğiniz bir bağı yarın tekrar kendiniz tazeleyebilirsiniz.
Bu da bizim elimizde.
Bu, evet, nötr olduğunuzda iş çözülmüş demektir.
<laughs> Çözülmüş. Oo, bu da güzel.
Evet.
Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, profesyonel koç aynı zamanda enerji terapisti Leyla Bilen'e çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Eterik bağların hayatımızdaki rolü üzerine sohbet ettik. Şimdi mutfağımıza geçeceğiz ama mutfağımıza geçmeden önce bağlamada Muhammed Güvenç'e ve gitarda Gö- Hebat Gökçen'e ve kemanda Osman Baltaş'a çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki programımıza bugün katkı sağladığı için Ercan Kan'a çok teşekkür ediyoruz ve hemen mutfağımıza geçiyoruz.
Rica ederim.